Kadın erkekten her gün kahramanlık yapmasını beklerse bu da bir sıkıntı oluşturur.
İşte işte bunun üzerine konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Ama arada sırada yapılmak, ya bazen şöyle bir şey olabiliyor mu acaba Emin?
<laughs>
Şimdi dürüst olalım. Burada kimseyi ne erkekleri ne kadınları gömmek için bir şey konuşmuyoruz zaten. Ama erkeklerde acaba bu mağdur edebiyatının arkasına saklanmak yerine, yani o Instagram'da yapılan biliyorsun bir sürü karikatür, mizah var, edebiyat var, onun için söylemiyorum.
Hı hı.
Kısmen tabii ki zaten hepsi doğrudan kaynaklanan, bir doğrudan çıkıyor. Ama bunun arkasına saklanmak yerine hakikaten ya bunlar da bizden yani çok da zor bir şey istemiyorlar yani. Hani, e, ütopik bir şey istemiyor, makul bir şey. Ben de bu kadarını sanki yapabilirim yani. Çok da zor bir şey yani. Pelerin takıp Süpermen gibi işte bir şey yapmam, uçmam, kaçmam, işte ne bileyim koca koca taşları kaldırmam gerekmiyor. Bu kadarını yapabilirim dese sence bazı problemler de daha çabuk hallolmaz mı? Ve eşlerinin gözdesi böyle wow dediği bir hani o anlamda bir saygınlıkları olmaz mı?
Tabii olabilir ama bunu e, erkek çok proses edemeyebilir. Sürekli proses edemeyebilir. Bir yerden sonra tekrar e, o karpuz istiyorum, karpuz alır mısına gelmesi gerekir tekrar.
Sürekli tabii ki. Hı hı.
Ama arada bir istekleri haksız değil yani. Kadın istekleri kesinlikle haksız değil. Ama, e,
Aynen, kastettiğimiz bu arada yapmak. Yani ö-, tabii ki meramı, her meramımızı böyle, e, nasıl diyeyim uzatmalı bir şekilde kulağımızı bu taraftan gösterir gibi anlatmak yerine daha net bir şekilde anlatmaya çalışmak bu kadınlar açısından biraz üzerine çalışmamız gereken bir konu.
evet.
Triplerimizi azaltmak, işte başka şeylerimizi, surat asmalarımızı vesaireyi azaltmak. Hani her şeyi yaparız, karşımızdaki anlamaz, a-, işte bir şekilde dediğin gibi duyarsız oluruz, Zelihan'ın dediği gibi dinlemez vesaire. Bu tarz durumlarda tabii ki farklı tepkimelere insanlar girebilir ama daha anlatmadan kastettiğim buna girmekse evet burada kadınların birazcık da hataya düştüğü bir yer, bizim hataya düştüğümüz bir yer. Erkekler açısından da bunu çok gözlerine büyütüp arada sırada basit şeyleri bile hani sanki böyle hani anlatamıyorum çok zor şeyler isteniyormuş gibi kendilerini algılamaları sanki ve hep böyle bir hani bu, e, mağdur geyiğinin arkasına saklanmaları. Yani iki tarafında aslında kotarabileceği sanki bir nokta var gibi.
<laughs> Diyebilirim.
Sonrasında düş- düşününce üstüne şunu düşündüm yani. Ben, bana birisi böyle bir şey söyleseydi ben yapardım yani. Ondan sonra mesela hani istiyorum bu sırf e, jest olsun diye bile alıp götürürdüm mesela.
Doğru ama orada çok güzel bir şey kullandın. Bir özne kullandın. Ben yapardım. O sensin.
Ben yaparım. Evet.
Bu senin karakterin, senin düşünme biçimin, senin öğret, belki bu şekilde öğrendiğin, hani küçüklüğünden itibaren insanlar leb demeden leblebiyi anlayabilecek bir şekilde yetiştirildin.
Evet.
Yani ya şartlar seni buna mecbur etti ya da bir şekilde bu beklenti senden istendi. Ama nihayetinde sen böylesin. Karşındaki insan belki, e, çok rahat bir şekilde yetişti. Bu tarz isteklerini hani hiçbir şekilde böyle bir şeye zorlanmadı. Her şey ona net ifade edildi. Hayatta yapması gerekenler hep to do list olarak eline verildi. Hep ödev ve işte yanına tik atarak bir hayat yaşadı.
Sorumsuz demiyorum, sadece yaşama biçimi böyle. Dolayısıyla burada ne olmuş oluyor? Bu insana bildiğin ödev vermen gerekiyor. Ha, bazı insan var, ödev de versen, hani bunun biliyorsun sosyal medyada da şey var, işte erkeklere çok özür diliyorum ama aptal anlatır gibi anlatın diye ifadeler var. Hayır, ben buna da katılmıyorum. Hani evet doğru, bu şekilde anlatılırsa da anlayacak olan ve yapacak olan insanlar var ama anladığı halde inadına yapmayacak olan insan da var. Yani o insana gerek bana göre lüzumsuz deyip kendi perspektifinde değerlendirdiği için, değil mi? Eşini düşünmeyen ya da eşini eşinin istediği biçimde düşünmeyen insanlar var. Burada farklı karakterler olduğumuzu söylemek. Senin hassasiyetlerinle, senin değer yargılarınla onun değer yargıları farklı. Eş ilişkilerinde özellikle böyle, e, aile koçluğu seanslarında bizim de karşılaştığımız bir şey var. Değerler listelerimiz farklı olduğu için, e, burada sıkıntı yaşayabiliyoruz. Mesela biz, e, bazen çiftlere şöyle bir uygulama yaparız. İşte diyelim ki elli tane değer var. Bunu beşe indir. Hepsi aslında ellisi de her insanın etik olarak da başka anlamda da ellisi de değer olarak kabul edebileceği şeyler zaten. Gidip değersiz bir şey o listeye koymuyor kimse. Ama bunu beşe indir diyorsun. Bak diğerleri olmasa da olabilecek ama bunlar kesinlikle olmak zorunda. Sonra bu beşi de üçe indir. O kadar zordur ki mesela o değerleri çalışmak. Ya şimdi bundan fedakarlık, işte sadakat var, işte güven var, işte başka bir şey var, şu var, sevgi var, şefkat var. Hepsi bak bunların içerisinde. Ama ben bir şekilde bunu yapıyorum ve sonunda iki tane çift bunları yaptığına bir bakıyoruz. Değerleri birbirinden çok farklı. Hepsinin güzel değeri var. Hepsi evlilikte işe yarayacak değerler. Ama işte zaten o yüzden o tamamlama orada. Yani senin değerlerinle onun değerleri bir araya geliyor ve aslında burada daha büyük bir değer ölçütü ortaya çıkıyor. Daha fazla değer katmış oluyoruz bu evliliğe ya da değerlerimizi kavga ettiriyoruz. Diyoruz ki ben bunlar değerli diye iddia ediyorum. O diyor ki bunlar değerli diye iddia ediyor. Sonra ne oluyor? Bu değerler çarpışıyor. Hatta bazen maalesef kendi değerlerimizden biri, değil mi? Kesintiye, iskontolara uğramış oluyoruz. Niye kalp kırıyoruz? Başka şeyler oluyor. Bunu fark edebilmek birazcık insanlara yardımcı oluyor. Benim gördüğüm hep böyle oldu. Kendi adıma da böyle oldu. Ben de ilk değerlerimi böyle listesini yaptım. Vay be demiştim. Yani Nesibe'yi tanımak adına çok yardımcı olmuştu. Bu değerlerimiz değişebilir bu arada. Yani bugünkü Nesibe şu değerleri çıkarmıştır ilk beş listesine. Ee, belki beş yıl sonraki bu evliliğin başka bir yılındaki Nesibe bunların değerlerini belki başka türlü yapacak. Sizin için de bu geçerli. Ama bu belki yapılabilir. Yani kendi aranızda belki bunu yapabilmeniz mümkün ama oradaki özneye dikkat etmek belki fayda sağlayabilir.